Efendim, Batman'da çeşitli e, kesimlerle görüştük. Batman'ın sorunlarına dair. Şikayet konularının başında kentin trafik problemi, yolların yetersizliği ve otopark sorunu konuşuluyor. Buna dair seçilirseniz çözüm öneriniz nedir?
Batman e, gelişimi itibariyle Diyarbakır Caddesi'nin e, dört bir yanına serpişerek geliştiğinden bizim öncelikle Diyarbakır Caddesi'nin trafik yükünü hafifletecek alternatif yollar geliştirmemiz gerekiyor. Mevcut demiryolu hattı ile aynı zamanda çarşıdan havaalanına kadar e, yapılacak bir tramvay, monoray veyahut da e, otobüs, e, elektrikle çalışan raylı otobüs, tekerlekli otobüs sistemlerini hayata geçirdiğimizde e, bu trafik sorunu önemli ölçüde azalacağına inanıyoruz. Projelerimiz arasında da yer alıyor. Katlı otoparklarla hem haftanın belli günleri pazar yeri olarak kullanılabilecek bir katı hem de diğer katları e, e, otopark olarak e, hizmet verecek e, katlı binalar yapabiliriz. Ve Batman'da siz de fark etmişsinizdir bir şehir meydanı yok. E, belli noktalarda şehir meydanı düzenlediğimizde bu meydan düzenlemesinin altında da yine otoparklar yapabiliriz.
Batman doksanlı yıllarda e, çok şiddetli bir göçe maruz kaldı. Yakılan, boşaltılan köylerden insanlarımız şehirlere göç etmek zorunda bırakıldı. Ve bunlar köyden gelirken e, köy kültürüyle biraz da varoşlara e, gecekondu dediğimiz tarzda evler inşa edildi. Birçok e, imar sorunlarımız da var aslında. E, bundan dolayıdır ki bu bir çarpık e, yapılaşma söz konusu oldu. Şehir birden nüfusu ikiye üçe katlanıldı. Bundan dolayı sıkıntılarımız var, doğrudur. Alternatif yo, e, yan halterlerin açılması için bazı çalışmalarımız olacak. E, şehir içi ulaşımın e, üzerinde duruyoruz. Onunla ilgili bazı çalışmalarımız olacak. Yani şehir içi minibüsleridir, halk otobüsleridir. Bunlarla oturup ortak bir çözüm arayacağız. Bir noktada buluşacağız ve bu e, trafik sorunu da çözmek için elimizden geleni yapacağız.
Bir diğer konu İluh Deresi. Oldukça yoğun şikayet geliyor bu konuda da. Buna dair bir çözüm öneriniz var mı?
İluh Deresi Batman'ın ilk yerleşim bölgesini boydan boya dolaşan bir deredir. Bugün Batman adeta İluh Deresi'nden diğer tarafa, İluh Deresi'nden Esentepe'ye ve Esentepe'den ileriye diye üçe bölünmüş durumda. İluh Deresi'ni biz ıslah ettiğimizde çok doğal bir kentsel dönüşümü de gerçekleştirmiş olacağız. Çünkü biz o bölgeye üniversiteyi götürdük, çevre yolu götürdük, bin iki yüz konutluk afet konutu, bin yedi yüz konutluk emekli konutlarını götürdük. İluh Deresi'ni de ıslah ettiğimizde oradaki bütün gecekondu yapılaşması yerle bir olup çevre yoluyla bağlantılı yirmi beş metrelik ve elli metrelik bulvarlarımızı da düşündüğümüzde Eski Batman yeniden kendi cazibesini kazanacak inşallah.
Biz belediye olarak orayı çözecek dersek şöyle bir şey, bizim bütçemiz belli, imkanlarımız belli. Bizim hiçbir personelin maaşını ödemezsek, hiç farklı bir hizmet sunmazsak, sadece biz İluh Deresi'ni çözecek dersek en az üç yıl bütün bütçeyi oraya ayırmamız gerekiyor. Düşünün, üç yıl personel maaşı bile ödemezsek, hiçbir hizmet sunmazsak belki biz orayı yapabiliriz. Bu da imkansız bir şey.
Batman'da bir hayvan pazarı var ancak anladığım kadarıyla çok işlevsel değilmiş, kullanım e, kolaylığı sunmuyormuş kullanmak isteyenlere. Buna dair bir çalışmanız olabilecek mi?
Belediyenin yap işlet devret yöntemiyle yaptırdığı bir mezbahane ve yanında hayvan pazarı var. Oldukça da modern bir tesis ama bölgesinden mi kaynaklanır, farklı sebeplerden mi, doğrusu detaylı bir inceleme yapma imkanı bulamadım ama istenen cazibeyi yakalayamadı. Hayvan pazarında hayvan ticareti yapan hemşehrilerimizle bir araya gelip onların arzu ettiği şart ve imkanlarda bir standartı elbette ki yakalayabiliriz.
Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız, e, az önce de bahsettiğim gibi bunlar köyden göç edip e, şehre yerleştikleri için, yani biliyorsunuz köyde kapısının önünde hayvancılık da yapılır ve e, iç içe. Bu alışkanlığı e, bizim üzerimizden atmamız gerekiyor. Mevcut hayvan pazarımız var. Et entegre tesisi çok güzel bir tesis orada e, yapılmış. İnsanlarımız oraya davet ediyoruz ve bu e, hayvan pazarının da mevcut olduğunu söylüyoruz.